Arkadaşlar şöyle ara bir noktada, orta noktada diyebilirim, duruyorum. Yanında gevrek getirmiştim. Bir parçasını <laughs> yedim ya. İzmir gevreği getirdim. Bir şey denemek istiyorum. Siz de görün. Ben şuraya bir gevrek bırakıyorum. Şuraya bırakacağım arkadaşlar. Gevreği bakalım hayalet alacak mı? Tekrar geri çekiliyorum. Hayalete sesleniyorum. Hayalet gelsin. Kamerayı kapatmayacağım arkadaşlar. Burada böyle bekliyoruz. Bakın gevrek orada. Yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi gevrek orada. Ve hayalete seslenmek istiyorum. Hayaletler, hayaletler. Lütfen sesimi duyun. Size karnınız acıkabilir diye gevrek getirdim. Aslında su da getirdim ama <laughs> suyu içtim. Gevrekten de bir parça aldım. Lütfen kusuruma bakmayın. Lütfen bu gevreği kabul edin. Bana hayalet olarak karşıma çıkın. Yok, bu da olmadı be. Hayalet olarak karşıma çıkın olur mu ya? Hayaletler lütfen gel ya. Geldin geldin, gelmedin gidiyorum bak. Hayalet köy diye geldik. Hayalet görelim diye. Lütfen. Lütfen ama lütfen gel şu gevreği al. Arkadaşlar hayalet geldi. Gevreğe bakın. Gevrek kalkıyor. Arkadaşlar ay tüylerim diken diken oldu. Gevrek gitti. Arkadaşlar gevrek gitti. Ay gidin bakalım. Gelin bakalım. Ay tüylerim diken diken oldu. Gevrek gitti. Gevrek gitti. Gevrek gitti. Hiçbir şey yok. Hayret. Yok, şurada bir tek baca var. Gevrek nerede? Gevreği nasıl alıp götürdü ya? Bacadan mı çıktı acaba? Bacada mı? Ay tüylerim diken diken oldu. Gevrek neredesin? Ay ses duydum arkadaşlar. Kaçalım buradan. Yürüyün yürüyün. <laughs> Çok korktum. Yürüyün, kaçıyoruz kaçıyoruz. Ay boş ver gevreği mevreği. Yürü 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 yürü. Şuraya mı gidelim? Ay şuraya bir bakayım. <laughs> Ay arkadaşlar inanmıyorsunuz bakar mısınız? Tüylerim diken diken oldu. Kaç. Kimse de yok burada. Çabuk kaç. Ay. Ay. Ay çok kötü. Ay. Kayboldum galiba. Hay Allah, kayboldum. Tüh, sen hayaletlerle dalga geçersin. Hay Allah'ım ya. Hay Allah'ım, nereye gitti o gevrek, nereye gitti? Gevreğin havada uçtuğunu gördüm ya. Ay Allah'ım ya Rabbim. Tövbe bismillah, tövbe bismillah. Hayaleti çağırırsan olacağı budur. Gittin hayaleti çağırdın.
Hay Allah seni var ya. Ah Alev. Ah Alev. Hay Allah'ım. Şöyle devam edeyim. Gevreğe tekrar bakayım mı ki arkadaşlar? Gevreğe bakayım mı? Bulabilecek miyim? Ay hay Allah'ım ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün duaları bildiğim duaları edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey. Ay şu dinleneyim. Çok kötü oldum ya. Şu delikler var. Aa. Arkadaşlar bu benim gevreğim değil mi? Ah. Ah. Ah, bu ne böyle? Ah, benim gevreğim. Arkadaşlar gevrek benim gevreğim. Allah Allah. Ah arkadaş. Aman Allah'ım. Yok böyle bir şey. Ah, tövbe bismillah, tövbe bismillah. Arkadaşlar gevrek. Gevrek parçaları. Bu hayalet benimle dalga geçiyor. Ah arkadaşlar. Burada da gevrek buldum. Gevrekler üçlendi. Ay kameram düşüyor. Tövbe bismillah, tövbe bismillah. Gevreklere bakar mısınız? 3 tane gevrek oldu. Ah, bu hayalet benimle dalga geçiyor. Ay tövbe bismillah ya Rabbim. Dur dua ediyordum ya, yarım kaldı. Ay kameramı düzelteyim, düzeltemedim. Ay ödüm kopuyor ya. Çıkmam lazım benim, burada kayboldum. <laughs> Nereden geldim ben buraya? <laughs> Ay burada bir şey var. Burada ne var ki? Tövbe bismillah. Ben daha gezeyim diye uğraşıyorum. Hayaletler beni korkutmaya çalışıyor. Kilitli mi burası? İyi ki kilitli. Ne varmış burada? Burada da bir manastır bir şey var. Kilise midir? Ay Allah'ım yarabbim. <laughs> Ay Allah'ım. Buradan benim bir an önce çıkmam lazım. Ay başıma bir şey gelecek. Başıma bir şey gelmeden. Bir önce gideyim. Bu gevrekleri tekrar bırakayım mı ki? Aldım dedi bu sefer hayalet kızmasın. Şuraya koyayım bunları. Ama gerisi nerede? Gevreğin gerisini göremedik. Şurada mı? Burada yok bir şey. Şurada ne var? Ah. Ah, çok ilginç burası. Ah. Şurada kaya oluşumları var. Ah. Hayret ya. Ay. İyi ki Eren yanımda yoktu. Eren çok korkardı. Hay Allah'ım ya Rabbim. Ay çok çok korktum ya. Ay ilk defa böyle bu kadar korktum. Şurada ne yazıyor? Şapel Kule diyor. Şapel. Şapel'e mi gidelim? Şuradan çıkış diyor. Şapel neredeymiş ki? Gideyim de bir şapel görelim ya.
Bak şapel diyor. Hayalet, hayalet benim peşimde, sen şapel diyorsun, tabela. <laughs> Ey Allah'ım yarabbim. O kadar da hayalet hayalet de. Sonra hayaletler. Ha, şapel çok uzakta ya. Oraya gitmeyeyim şimdi. Ha. Yok yok arkadaşlar, dönelim, şapel dedi bayağı bir uzak. Şimdi hatırlıyorum, arabayı bıraktığım yerin üstü. Arabayı bıraktığım yerden direkt yukarı çıksam daha mantıklı. Şu diyor, ne diyor? Ovacık tabelası. 7 kilometre. Ovacık. Domuzların indiği yer diyor. Bir sürü domuz görmüştük. Ben buradan ha, burada bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Trakyalılar mı yazıyor? Yukarı kilise mi yazıyor? Dur bakayım, okuyayım. Ay Allah'ım. Hayalet peşimde. İyiyse ne yapacağım? Ne yazıyor? Kilise can güvenliği için kapalı. Trakya değil ya. Taksi Yarhis. 19. yüzyıldan kalmış. Şuradan tekrar bir bakayım da. Acaba incir yedim diye mi ya? İncir yersen çarpılırsın. Hayaletler tabii gelir. Ay şuradan kamerayı böyle uzatabilirim ha. Biraz önce bakamamıştık şimdi. Kiliseye. Tövbe bismillah ya. Hayaletler İnşallah peşime takmam. Şu yukarılara çıkmak istiyorum ama çok sıcak. Şurada da bir delik var, oraya bakacağım. Ben bu arada içimden dua ediyorum arkadaşlar. Ah, buradan bir geçiş var. Buradan mı gitsem? Bak ne güzel, buradan atlayalım. Ay bir ses var orada. Arkadaşlar çok ciddiyim. Bazen arada öyle sesler geliyor ki. Burada bir şey yokmuş ya. Çıkış zannettim ben de. Garip garip sesler duyuyorum ha. Ay düşüyor. Tüh, burada bir şey yok. Buradan bir fotoğraf alayım. Muhteşem bir fotoğraf. Evet, fotoğraf karesi muhteşem oldu. Şurada bir delik var. Bir gün başıma bir şey gelecek ama. O ne? Gevrek mi o da? Ay Allah'ım ya, neyse çıkın. Koş koş. Koş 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 koş. Kaç kaç. Kaç. Kaçtım vallahi. Ay Allah'ım ya. Şurası çok güzelmiş ya. Şurada bir otursam mı ki? Evet, şurada oturup dinlenelim arkadaşlar. Burası serin. Şurada. Ay ses duydum yine. Garip sesler duyuyorum ya. Belki şu bacalardan mı ses çıkıyor?
Şurada da var. Ya rüzgar sesinden. Şurada ganimet mi saklıyorlarmış? Burada delik var. Burada oturamayacağım ya. Nasıl oturacağım burada? Oturamayacağım. Şu taşın üstünde oturayım bari ya. Garibanlar. Ha yok şuraya şuraya. Şuraya oturayım. Şurası iyi. Şuraya bir oturayım arkadaşlar ya. Ay çok şükür. Of. Biraz dinleneyim. Oturdum, iyi geldi biraz. Nefes aldım arkadaşlar. Şu karşıda bir bina var. Çok ilgimi çekti. Aslında oraya gitmek istiyorum ama bakar mısınız merdivenlerine? Evet, dinlendik. Hadi yürüyün. Arkadaş hayalet de yok şu an. Arkamdan gelmiyor. İyi. Güzel. Arkadaşlar bir tabela gördüm. Erkek okulu diyor. Şöyle bir yolu var. Ay kuş ne güzel. Ötüyor. Devam edelim. Hiç kimse yok burada. Ne kadar ilginç. Aa, kuşu gördüm. Kuşu pencerenin oradaydı. Şu manzaraya bakar mısınız? Yani çok güzel. Yukarıya doğru devam edelim. Kuşu size göstermek istiyorum. Şu ağacın tepesindeydi. Şurada. Şurada. Ah, gitti gitti. Şuradaydı. Ah, şurada da var bir tane. Ah, burası çok ilginç bir yol. Burası çocuklu aileler için çıkması zor olabilir. Şurada bir şey var. Ay. Kuş çok güzel. Devam ediyorum. Ah, o biraz önceki kilisenin arkasına çıktık. Yanınızda kesinlikle bir sırt çantası ve su alın arkadaşlar. Alan çok geniş. Bakın kuş oradaydı ama uçtu. Su ve yanınıza böyle bisküvi falan, aparatif bir şeyler alın. Yoksa kan şekeriniz düşebilir. Susayabilirsiniz. O yüzden. Aa, şurada bir tane adam gördüm. Aa, şurada bir şey var buradan. Bu ne? Sanırım tuvaletmiş. Gerçi Romalıların tuvaletleri böyle değil de ki Romalıların tuvaletleri açıktı arkadaşlar. Açık alan. Neden biliyor musunuz? Korkuyorlardı tuvaletlerden. Şeytan geleceğini düşünüp tuvaletleri kapalı alanlarda yapmıyorlardı. Bu da bir tarihi bilgi olsun. Açıktı ve herkes yan yana İhtiyacını gideriyordu. Kesinlikle tek başına ihtiyaçlarını karşılamıyorlardı. Dediğim gibi o tuvaletin deliğinden şeytanın çıkıp onları alıp götüreceklerini düşünüyorlardı. O yüzden yukarıya devam edeceğiz. Şuradan bir bakalım burada ne varmış. Burada bir şey yok. Geçelim arkadaşlar. Ay. Herhalde iki tane asker. Belli yani asker oldukları. Nefes nefese kaldım. Ay, burada çok rüzgar var. Ama buraya çıkmanızı tavsiye ediyorum. Bakın. Ay çok güzel. Ya benim nefes nefese kalmamın sebebi arkadaşlar. Buradan mı gideceğim, buradan mı? Ben hiç durmuyorum. Temin oturdum ya. Oturmam benim bir dakika ya. Bir dakika fazla değil yani. Siz hani benim oturduğuma bakmayın. Oturdum, dur nefes aldım falan. Bir dakikada nefesimi düzeltiyorum. Ve yola devam ediyorum. Başkası olsa orada bir yarım saat oturur. <sighs> Amaç daha çok yer görmek. Gezebilmek. Hani öyle bir mantığım var benim. Arkadaşlar burası erkek okulu. Öyle bir parfüm sıkmış ki. Allah'ım yarabbim. Ben böyle parfüm sıkanları hiç anlamıyorum ya. Niye parfüm sıkarsın? Hadi sıktım, bu kadar sıkma. Şuraya ayağımı atayım. Geçtim. Ah, aşağısı gözüküyor. Manzara. Karaköy manzarası. Kayaköy ya. Niye Karaköy'ü ya? Kara nereden çıktı? Kara değil, kaya. Arkadaşlar şu villalar şey ya, hani kiralama villalar var ya. Hani muhafazakar villalar oluyor falan böyle işte tatil şeyinde. Tatil villa, villa sepeti falan gibi. Oradaki işte ah şöyle devam edelim. Şöyle bakayım. Ay kolum battı. Kolum batmadı. Taş koluma battı. Şuraya koydum ya şimdi kolumu. Ay. Of. Burası iyi geldi. Burası esiyor. Yani villalarda şunlar, şurada karavan kamplar falan var. Çadır kampları falan var. Ay düşeceğim şimdi bir geriye doğru. Vallahi dur, nereye çıktım yine. Atlayayım. Ha. Hadi gidiyoruz artık. Tamam yeter bu kadar. Çok susadım. Bu sefer çok susadım. İncir yedim ya, o mu susattı beni acaba ya? Ya gevrek susattı ya incir susattı ya. Üf, acayip susadım ya. Hayalet bana bir su getirir misin? Şuradan bakalım.
Ne var? Bir gün benim bir kameramı biri oradan bir çekecek, koparacak, götürecek. Değil mi? Bir şey görüyorsunuz mu? Ay güneş gözümü mahvetti. Yürüyün yürüyün hadi gidiyoruz ya. Yeter bu kadar, yeter yeter. Yeter. Ben yoksa daha burada kalacağım. Delik var. Delik. Yürü yürü yürü. Her delikten bakmak zorunda mısın? Yürü. Allah'ım ya Rabbim. Aa, mastika çalıyor. Oo, mastika mastika. Nereden geliyor bu ses? Oo, mastika mastika. Oo, sigarası. Neyse dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Buradan iniyoruz. Arkadaşlar bak vallahi bak ben gitmek istiyorum da bu yer beni bırakmıyor. Bak bir yer daha buldum bak değişik. Şimdi buraya gelip de bunu görüyorsun ve bakmıyorsun değil mi? Allah aşkına. Ay burası çıkması zor. Burası bir kilise. Ay. Rutubetli, rutubet kokusu var arkadaşlar. Ay burası durulacak gibi değil. Biraz önceki durulacak gibiydi ama burası rutubetli olduğu için nefes alamıyorsunuz ve bir parfüm kokusu var. Bir kadının parfüm kokusu var. Bir kadın girmiş çıkmış parfüm kokusunu bırakmış. Şurada bir şey var ama yok arkadaşlar, burada duramayacağım. Kusura bakmayın, böyle bir göstereyim. Genişten genişlemiş zaten. Aldım. Çok kötü bir rutubet var zaten, bakın belli, ıslak. Duvarlar ıslak, rutubet kokusu o kadar kötü ki. Ve yine tarihe saygısızlık. Sen bana nefes, ben sana herkes mi? He? Ne? Sen bana nefes, ben sana herkes. Allah Allah, ne demek istemiş ki? Vallahi anlamadım. Siz anladınız mı? Neyse çıkıyorum arkadaşlar. Dedim burada serinde durayım ama duramayacağım. Şuradan dikkatlice ineyim. Taşlar, kayalar kayıyor. Çok ilginç ya. Çok güzel yerler var ama oralara gidemeyeceğim. Çok susadım ve çok sıcak. Arkadaşlar yine bir yer gördüm ama buraya da girmem lazım. Eski okulmuş. Ah çok güzel. Ay kayıyorum. Eski okul 18. yüzyıl. Çok eski sayılmaz ama Burası ne ki? Bu ne? Burası şey mi? Kaya mezarı sanırım burası ya. Eski okul diye kaya mezarına mı geldim? Anlamadım ki. Allah'ım takıldı yine ağaçlar. Dallar. Eski okul şu yukarısı demek ama oraya çıkamayacağım. Çünkü oradan yok. Eski okul diyor da yukarısı eski okul. Burası da yeni okul. <laughs> Ay saçma saçma espriler yapıyorum. Ay şuraya çık. Şuraya çıkmam gerekiyor ama oraya. Ay. Şuradan gideceğim, şuradan. Aa şurada. Evet, yanlış yerden gidiyorum. Orası kaya mezarı herhalde. Merdiven var. Ha evet evet. Arkadaşlar bulduk. Of şu basamak. Benim bacak boyum yetecek mi buraya? Deneyelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, ay çıktım. Boyu kısa olanlar çıkamaz. Öyle değil. Vallahi öyle değil. Ha. Burada bir kilise. İnşallah burası kokmuyordur. Maskeyi taktım ben yine insanların olduğu ortama girdim diye. Of nefes alamıyorum ya. Şimdi maskeyi çıkartayım. Kimse yok. Nefes alamıyorum hocam. Bu ne ya? Arkadaşlar burada da 17. yüzyıl daha eski bir çeşme bulunmakta. Şimdilik size Karaköy, Hayalet Köy'den veda ediyorum. Yeni videolarımda, yeni paylaşımlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bende kalın. Alev'in dünyasında kalın. Hoşça kalın. Tamam ben arabaya gideceğim. Daha araba ta orada. Çok yürümem lazım. Çok. Ay. Ay yürü yürü daha yürü. Ören yeri girişi. Of. Ören yeri girişine gideceğiz. Orada araba. Allah çok sıcak çok.